Evet arkadaşlar, herkese buradan selamlar. Kocaeli Balık Avı kanalımdan yine güzel bir videomuzla beraberiz arkadaşlar. Bugün turna avı yapacağım size. Ee, spin kamış arkadaşlar. yedi yirmi beş atarlı Savageger'in e, kamışı arkadaşlar bu. E, makinede binlik arkadaşlar. Bugünkü e, tatlı su avımızda gördüğünüz gibi bu sahteyi deneyeceğim arkadaşlar. Su üstü bir sahte. Ee, kırmızı kafa, beyaz arkadaşlar. Şimdi bunu sizler için deneyeceğim. Bakalım ne kadar verimli olacak, hep beraber göreceğiz. Yaklaşık on üç gram, dokuz santim, on üç gram arkadaşlar. Makinam gıcırdıyor. Sebebini çözemedim. Yağladım ama gene de olmadı. Su üstü gerçekten güzel aksiyon veriyor. Atışlarımıza devam ediyoruz. Burası sığ olduğu için arkadaşlar her tarafa atabilirsiniz bunu. Evet. Bakalım bu sahtemizle balık alabileceğiz mi? Hep beraber göreceğiz. Aldım aldım. Of. Of of of, şuna bak. Yavrum benim be. Hadi yavrum. Zorlama beni. Of. Of of of. Koparacak mı? Sineği koparacak.
Yavrum benim be. Canavar canavar geliyor. Of. Gel buraya hadi. Ne? Hop gidiyor. Bunu alamam ben buradan. Dur dur. Aldım. Of be, kuzu kuzu bu be. Şunun büyüklüğüne bak be. Vey maşallah. <coughs> Evet, üçüncü, dördüncü atışlarda aldık babayı. Babayı babayı of. Kuzu kuzu kuzu. Kaç kiloymuş bakalım. Bir tartalım. iki kilo arkadaşlar. Tam iki kilo yedi yüz gram. Kuzu kuzu bu be.